Evet, şimdi daha önceden anlatmış olduğumuz DC motorun temel tanım ve bilgilerinden sonra DC motorlarda devir yönü değiştirmek için ilkesel olarak temelde ne yapmalıyız? Bunu iki devre kurarak açıklayacağız. Bunun için birprojemizvar.com adlı web sitemizde yayınladığımız gibi Tinkercad internet sitesi üzerinden basit iki devre dizaynı yapacağız ve simülasyon görüntüleriyle bir DC motorun devir yönünün nasıl değiştirilmesi gerektiğini göstereceğiz. Bunun için sağ taraftaki bileşenler bölümünde bize DC motorumuzu çalıştırmak için elbette bir pil gerekecek. Pili alıyoruz, sürükle bırak yöntemiyle koyuyoruz. Pilimizi de şu şekilde düzeltelim. Evet. Sonra Elbette ki bir DC motor gerekmekte. Bunun için DC motor yazıyoruz. Bunu da alıyoruz. Bir de enerjiyi bir anahtar üzerinden motoru uygulayacağız. Yani aç kapa için basit bir anahtar alacağız. Onu da buradan anahtar yazarak şurada devremizi açıklamak için yeterli olacaktır. Şimdi bu malzemelerle bir tane birer adet daha buraya çağıracağız. Amacımız şu. Buradaki şekilde bir yönde dönerken DC motorumuz burada aksi yönde, diğer yönde dönecektir. Bunu göstermek için aynı anda ikisini de çalıştıracağız. Şimdi bu malzemeleri tek tek çağırmaktansa Ctrl C, Ctrl V yöntemiyle, yani kopyala ve yapıştır yöntemiyle malzemelerimizi çoğaltabiliriz. Pili seçiyoruz. Ctrl C, V yapıyoruz ve hemen hizalı bir şekilde yanına koyuyoruz. Anahtarımızı seçiyoruz. Ctrl C ve V diyerek hemen hizalıyoruz. DC motorumuzu da Ctrl C ve V diyerek yerleştiriyoruz. Şimdi sol tarafta daha önceki bilgilerin de ışığında hatırlatma yaparak DC motorumuzun uçlarına baktığımızda kırmızısını artı kabul edeceğiz. Artı pilimizin ucu gibi düşüneceğiz. Pilimizin burada görmüş olduğunuz gibi kırmızı ucu artıdır. Siyah ucu eksi uç olarak kabul ediliyor. Biz bu renkleri hiç değiştirmeden DC motorumuzu uygulayacağız. Yani şöyle hemen bağlantılarımızı oluşturalım. Kırmızı ucumuzu alacağız. Tabii ki önce anahtardan geçireceğiz bunu. Anahtardan çıkacağız. Motorumuzun kırmızı ucuna vereceğiz. Dikkat edilirse hatta bunları da bir renklendirelim. Kırmızı, kırmızı. Şimdi siyah ucumuzu da pilimizin eksi ucuyla aynı renk olan uçlarımızı birleştireceğiz. Hemen onu da bu şekilde bağladık. Bunu da siyah haline getirdik. Aynı devreyi burada da kuracağız. Yalnız temel bilgimiz neydi? Motora uygulanan, DC motora uygulanan uçların yerleri değişecek. Yani biz pilimizin kırmızı ucunu şöyle yaklaştırarak pilden aldığımız kırmızı ucu alıyoruz.
Bu sefer motorumuzun kırmızı ucuna değil, yön değiştirmemiz gerektiğini söylemiştik. Motorumuzun siyah ucuna veriyoruz. Pilimizin eksi ucu olan siyah ucunu da motorumuzun kırmızı ucuna veriyoruz. Şimdi iki tane devreyi aynı anda çalıştıracağız. Ve temel ilkemiz olan doğru akım motorlarında dönüş yönünü değiştirmek için motora uygulanan akımın yönünü değiştirmemiz gerektiğini görerek anlamış olacağız. Hemen simülasyonu başlatıyorum. Sol taraftaki motorumuzu çalıştırıyorum. Evet, sağa doğru bir dönüş yönü gördük. Aynı motorun uçlarını değiştirirsek dikkat edin. Buradaki eksi ucu buradaki eksi ucuna bağlıydı. Buradaki tam tersi, uçlarını değiştirdik. Beklenen nedir? Motorumuzun diğer yönde dönmesidir. Görelim. Evet, görmüş olduğumuz gibi ilkesel olarak doğru akım motorlarında dönüş yönünü değiştirmek istediğimiz zaman motora uyguladığımız akımın yönünü değiştirirsek buradaki simülasyonda gördüğümüz gibi motorumuz aksi yöne, ters yöne doğru dönecektir. Bu şekilde doğru akım motorlarınızda devir yönünü değiştirmek istediğinizde bu şekilde bir çalışma yaparak istediğimiz sonuca ulaşabiliriz. Evet, bizi dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederiz.